Beymen alışveriş oldu arkadaşlar. Ürün Chanel'in La Mousse Clarifiante nemlendirici yüz köpüğü. Bu ürünü zaten kanalımda videoda çekmiştim kullanımı ile ilgili. Bir köpük fakat nemlendirici krem gibi enteresan bir ürün. Eylül ayında çok büyük zamlar geleceği için yüksek fiyatlı ürünlere ben stoklamak istedim. Bu üründe ben kullanmaya devam ediyorum. Bende var. Ee, Chanel'in La Mousse Clarifiante durulanmayan nemlendirici yüz köpüğü bu şekilde. Bir diğer üründe arkadaşlar Chanel'in Le Tonic Toniği. Bu ürün de benim kullandığım. E, hatta nasıl kullanıldığına dair kanalımda videosunu çektiğim güzel bir ürün. Bilenler bilir. Hayatım boyunca tek bir tonikle devam etme gibi bir zorunluluk olsa kesinlikle şansımı, seçimimi sadece bu üründen kullanırım. Chanel'in Le Toniği kesinlikle bence